Tele mi çarptı bu hayvan?
Tele girdi.
Tele girdi.
Evet.
Şu ayak bölgesi komple açılmıştı. Şu noktayı diktik arkadaşlar.
Yok.
Bölgeye tabii ki lokal anestezi yaptık. Burayı diktik şimdi.
Sağ olsun şu anlık biraz kurtardık.
Bunu
Bayağı mahvolmuştu.
şu noktayı kapatıyoruz şimdi. Şu noktaya da devam edeceğiz. Kaç yaşında bu hayvan?
Bu 12 aylık tam.
10 yaşında değil mi?
Tam bir yaşında tam.
Böyle tel olaylar çok oluyor mu? Neden oluyor tele çarpıyor ki hayvan?
Hayvanın hırslı olmasından yönünü bulamıyor.
Yönünü mü bulamıyor? Şaşırıyor mu? Rüzgarlı havada falan olsun.
Öncü kaçtığından dolayı arkadaki hırsından kovalıyor. O yüzden tele giriyor.
Teli de görmüyor tabii ki hayvanlar.
Teli görmüyor. Öncüyü izliyor hayvan.
Öncüyü izliyor. Öncüyü takip ederken de
Aynen.
Yakalayamayınca tele vuruyor.
kırık falan da oluyor değil mi? Telde.
Kırık oluyor, kopma oluyor.
Biz buna şükür ediyor.
Kopma.
Tabi parçalanma oluyor. Yine çok şükür bir şey yok hayvanda.
Parçalanma.
Hani iyi öldürmedi kendini.
O yüzden dikkat etmek lazım. Telli bölgelerde uçurmamak lazım hayvan değil mi?
Evet.
Aynen öyle abi.
Bayağı bir şey vardı ya. Çoktu. Çok şükür bir 15
Yo maşallah kapandı hemen hemen ya.
20 tane dikiş attık yaklaşık.
Hmm.
Kemal abinin kuşları hep böyle hırslı. Hep söylüyor telde.
Kimin?
Kemal Sabun'un.
Hmm.
Yazık bu hayvanlara. Bu kadar hırs koymuş bu kuşlara.
Dikkat etmek lazım. Telli bölgede açık alana götürüyorlar böyle araçlarla
Evet.
Hmm.
kuşları. Araziye orada uçuruyor. O daha mantıklı.
Bizim o kadar boş zamanımız yok.
Hı hı. Bu bir kuş şey değil mi?
İşte ki
Tutku, bağlılık.
bir aşk bu.
Bir aşk yani.
Kayınbabam dedi ki ne? Ya eşin ya kuşun.
Allah Allah.
Dedim ki kuşun valla. Al kızını götür dedim. O derece yani gerçekten.
Ciddi misin? O derece. Ben şimdi onu diyecektim, sen dedin.
<laughs> O derece yani.
Eş mi kuş mu diyecektim.
Ya,
10 milyarlık kuşu ya. Ya para önemli değil, sıkıntı değil. Hayvan yazık günah can taşıyor.
sağ olsun çok güzel yaptı.
Ellerine sağlık abi.
Evet, şu noktayı bir daha birleştireceğiz kardeş. Çok şükür. O bölgeye de bir şeyle günlük temizlersiniz batikonla, tamam mı?
Tamam.